Doktor hanım, benim kızım nasıl? <laughs> Çok korkuyorum onun için. Şu anda kızınız iyi gözüküyor diyor. <laughs> Tamam. Ee, e, peki hmm, ne diyebilirim ki? <laughs> Kızım, e, peki ne zaman kalkar acaba? Şey, bu arada ona e, yemek falan verecek misiniz? Kalkacak mı yani? Kızım. <laughs> Sen bana neden sormadan gidiyorsun ki? Ben onu da anlamadım yani. Ve doktor hanım ne zaman kalkar? Peki eee, hmm, kalkacak mı yani? Evet, beş on dakika dakikaya kalkar. Tamam. Peki o zaman ben de şurada bekleyeyim yani. <gasps> Ben de çok korktum ya. <laughs> Ay, burada da oturamıyoruz ya. Neyse, nerede beklesem ben de. Neyse şurada oturup bekleyeyim işte. <laughs> Kızım ya niye bana sormadan gidiyor ki? Ben onu da anlamıyorum. Bir şey anlamıyorum ya. Bana sormadan niye gidiyor ki? <laughs> Çok korktum bir şey olacak kızıma diye. <laughs> Şimdi kalkar. Tamam hanımefendi, tamamdır. <laughs> Ya bana sormadan e, neden gidiyorsun ki? <laughs> Ya şimdi acaba ne, ne oldu ki? Of kızıma ya, acaba bir yeri kırıl, kırılmış mıdır ya? Hiçbir şey de söylemediler yani. Kızım, kızım beni duyuyor musun şu an? Duymuyor galiba, şu an hala yatıyor, bayılmış ya. İnanamıyorum ya. <laughs> Kızım ya. Acaba kalkacak mı? Ka- yani şey, doktor öyle dedi. Ben ona yağ getireceğim. Tamamdır hanımefendi, tamam. <laughs> Kızım, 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 kızım. Ya sesimi duymuyor ya galiba. <laughs> Kızım.
Anne?
Kızım.
Anne neredesin?
Buradayım kızım, görmüyor musun? Geldim bunu yesin diyor. Kızım uzan bak, doktorun verdiği şeyi ye, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım kızım, hadi ye şunu. Şey, ee, evet ye hadi. Bak kızım bir şey söyleyeceğim. Bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı? <laughs> Ben ne kadar korktum biliyor musun? Ha? Ya kızım sen bana sormadan niye oralardan kayıyorsun hem? Hı? Her neyse kızım, hadi şu önündekileri ye, tamam mı?
Çok güzel.
Evet, iyi misin? <laughs> Kızım acaba bir yerin kırıldı mı ya? İnanabiliyor musun bir yerin kırı- kırılsa?
Anne, konuşamıyorum bir yerde.
Şey, doktor hanım bir yeri kırı- kırıldı mı? Eli kırıldı diyor kızım, eli kırılmış. Aa, İnanamıyorum kızım.
Anne, anne.
Elin kırılmış. Bir de bir de ne diyor? Bir de bacağın kırılmış kızım. Nereye gidiyorsun? Burada kal, burada kal. Kızım daha uzanman lazım, uzan. Bir de ayağın, bir de elin kırılmış kızım. İnanamıyorum. Oralara gitme kızım. Şuraya gel. Şurada durman lazım. <laughs> Uzan bakalım şuraya. İnanamıyorum.
Anne, yürüyemiyorum.
Uf ya kızım. Elin ayağın kırılmış farkındaysan.
Anne yürüyemiyorum.
Hı?
Yürüyemiyorum.
Kızım şey, doktor ablanın verdiği şeyin üstüne bin.
Ah. Ah.
Ne oldu?
Anne, anne.
Doktor hanım ne diyordur bir bakayım. Gidebilirsiniz. Tamamdır doktor hanım. Tamam, çok teşekkürler. Hadi kızım bin o şeye.
Anne.
Dur bir saniye. Bir saniye, ben o şeyi elime alamıyor muyum ya? İlla sen mi kullanmalısın? Kızım bekler misin beni ya? Tamam çok te- Ay, <laughs> tamam çok teşekkürler doktor hanım, görüşürüz. Hadi gel kızım.
Anne hap.
Ha, buradan alacağız işte. Tamam onu da alacağız da dur. Ben bir şey yok mu burada yani?
Anne kıyam da alalım.
Ya kızım krem de geçer mi sence kırık şeyi acaba? Aa, aa. İşte bununla gezeceksin her yerde maalesef. Dur.
Arabaya gitmeyeceğim.
Hı?
Arabaya gitmeyeceğim.
Arabayla gideceğiz. Araba da orada kaldı çünkü hastane şeyle geldik diye. Of ya of. Tamam bunu evde içeceğiz. Hadi gel gidiyoruz kızım. Tamam mı? Bak o şu yeni yıl şeyine gidiyoruz.
Hadi yürü kızım.
Yine bir yerim, ben bir yerim kayıldı o zaman bir de kaybolmayayım.
Dur bekle kızım bekle, ben, ben süreceğim. Hı. Elin ayağın kırılmış kızım. Hadi yürü şöyle sür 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 sür.
Ay yavaş yavaş gitmeyiz.
Evet ben seni sürüyorum zaten. Ha. Hadi yürü. Dın dın dın. Dın dın.
<laughs>
Evde bunu yalnız yaparsan şimdi buralar çok kayıyor diye ben yapıyorum, tamam mı? Dur dur. Evde bunu tekerlerle sen tekerli şey iki tane tekeri var, onlarla sen sürersin. Ya kızım bana sormadan niye gidiyorsun ya? Beraber gidebilirdik sonuçta. Hı?
Ya anne ama ben çok istiyorum, bekleyemiyorum.
Ama kızım söyleseydin. Peki elin ayağın ağrıyor mu?
Evet.
Dur bakalım kızım, normal yani kırılmış. Kızım bekle ya, yine mi gidiyorsun? Kayıyor dur. Ha, yürü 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 yürü.
Anne kayıyor benim çocuğum bak.
<laughs> Tamam yürü dur, arabaya bineceğiz.
Kaydı. Ah!
Sen şimdi onu şey yaparız.
Kayıyor.
Sen koltuğa otur arabanın.
Ah!
Dur ya dur, niye zıplıyorsun?
Ya bu kayıyor.
Git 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 git. Otur arabaya. Dur oradan çıkma daha. Arabaya bin sonra otur. Şey. Arkaya bir yok öne bin. Tamam hadi eve gidiyoruz artık kızım.
Tamam hani o şeyimi çıkardım.
Hı?
Çıkardım o şeyimi arkaya koydum.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim kızım. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Anne, anne, anne.
Ne oldu?
Anne, boynum ağrıyor.
Burnun mu akıyor, bir de hastalandın. Bak ne güzel kar yağıyordu kızım ya. Bak bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı?
Tamam anne.
Evde hapını iç, çay yapayım sana. Ama bunlar çayla hapla geçecek şeyler değil. Hapla belki ama çayla falan geçmez ama neyse bari. Bir de şey hastalanma yani.
Şimdi şunu ayayım.
Evet bütün gün onunla gezmek zorundasın kızım. Hadi gel.
Anne belki...
Dur ben seni süreyim eve kadar şuralardan.
Ah, ah.
Hah. Gel kızım gel. Şuradan em, şeylerden çıkacağız ya hani merdiven. O yüzden ben seni çıkartacağım.
Belki... Ay.
Yürü.
Es, es, es.
Dur dur kapıyı açayım. Hı. Geç bakalım. Heh, dur dur ben seni yapayım. Hı, yürü yürü. Hı. Hı. Şöyle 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 şöyle.
Ay, uy, uy, uy.
Hı. Şöyle tamam. Artık evde yalnız gezebilirsin bence.
Niye?
E çünkü tekerlek tekerlerle yapabilirsin yani kızım. Bak tekerleri böyle öne gidiyorsan ha tamam yapabiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu birazcık yavaş olsun ya. Şu elektrikti zaten, şöyle birazcık indirelim. Bunu yirmi yapalım. Şöyle yirmi. Tamam neyse yirmi beş olsun. Hı, tamam yavaş yavaş git artık kızım. Gel hapını içeceğiz gel.
Anne.
Dur kızım dur.
Anne.
Hı. Gel gel kızım şuraya hapını içirece, içir, içireceğim sana, hapını içireceğim hadi gel.
Anne. Anne bana kitap okuyorsun.
Ya kızım kitabın sırası değil, bir saniye al şu hapını iç bakalım. Hı.
Ver.
Hadi iç.
Aha, tamam. Bir, bir tane öyle içmen lazım. Şimdi ben sana ne yapsam? Ço- <coughs> Ay özür dilerim. Çorba yapayım ben sana şimdi yine dünkü gibi.
Ay su içiyorum anne.
Yani bugünkü gibi, az önceki gibi. Kızım bak gerçekten kırk kere de söyleyeceğim, bin kere de söyleyeceğim ama bir daha böyle şeyler yapma ya, yapma ya.
<laughs>
Beğendin mi yaptığını? Resmen sakat kaldın yani, sakat. Neyse otur burada, ben sana televizyonu açacağım. Hmm, buna mı bakacaksın, ne bakacaksın bilmiyorum ama.
İşte, işte ben geçen bunu arıyordum, bulamadım.
<laughs> Geçen değil kızım, bugün az önce. Şaka mı yapıyorsun ya? Çocuk hafızasını da kaybetti. Ve bakalım ne yapıyorsun? Hmm. Hmm, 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 hmm. Bak ilk önce ne oldu? Seni okulda aradılar. Hast zaten hastaydın evet. Birazcık geçti ama e, zaten hastaydın. Sonra dedim ki şu çocuğumu şu çocuğumu dedim ki <laughs> bir yeni yıl yerine getireyim. Yeni yıl şeyi açılmış, oraya gidelim dedim. Bir de yüzünden kan akıyor kızım ya.
Anne burnum geçti geçti.
Doktor şey yaptı. <laughs> Tamam. Bak sonra gittik oraya. Sonra ne oldu? Dur bir saniye. İlk önce öğretmenim beni aradı. Öğretmenim bana dedi ki kızınız ağlıyor galiba, sizi istiyor hasta diye. Sonra
Anne bak burnumun akma şey bitti.
evet kızım, sadece gözün falan yara kaldı. Onlar bir iki güne gidermiş. Neyse sonra ben geldim, tamam mı?
Hı.
Seni aldım.
Hı.
Sonra e, dışarıdan bir yerlere gittik.
Hı.
Sonra dedim kızımı oraya getireyim. Ama keşke getirmeseydim. Çünkü benim kızım bana sormadan bir şey bindi ve şu an sakat kaldı yani.
Hı.
Hem hasta hem sakat, hem yani hastalandın, ayağın kırıldı, elin kırıldı. Her yerin kırıldı kızım ya. Of. Kokayım.
Anne.
Hmm, çok güzel kokuyor. Ee, şimdi kızım otur, oturman lazım ya senin, anlamıyor musun?
Tamam anne tamam dur açacağım şimdi.
Bunları da beraber yapmıştık ya kızım sakat kalmadan önce.
Tamam gözüme şeyden taktım.
Of ya of.
Bak ne taktım gözüme.
Bakayım ne takmışsın. Ee, uuu, bakalım. Dur bakalım ne takmış bu böyle ya. <laughs> Bakayım. Ee, yara bandı, evet onu doktor takmıştı çünkü oran gerçekten böyle kanıyordu. Ee, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tamam gözüm de geçti. Wow.
Ay dur, doktor arıyor kızım, sus bak, yaramazlık falan ya. Alo.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Ee, Kızım. Evet merhabalar.
Kızınız nasıl?
Kızım daha iyi mi? Aslında çok azıcık diyebiliriz ama yani tabii ki de hemen böyle sihir yapar gibi iyileşemez biliyorsunuz.
Evet, tabii ki de biliyorum.
Evet yani kızım birazcık daha hasta. Şimdi ben ona çorba yapıyorum. Hapını da içti. Evet işte. Ee, sonra hmm, ne yapsam? Ee, çay falan yapayım mı?
Evet, iyi gelebilir.
Tamam yaparım o zaman ben ona sonra. Ee, hanımefendi kızım aşağı in. Bak hala yaramazlık gibi. Ee, şey em, ne zaman işi olur acaba?
Bir ay alabilir.
Bir ne ne ne? Ne bir ay falan sürebilir mi? Ay bunu kesinlikle duymaması lazım biliyor musunuz? O çok böyle şeylerden korkuyor hala falan. Ee, tamam o zaman tamam. Hmm, tamam.
Ama bunu kızınıza söylemeyin.
Eğer kızıma bir şey olursa yani ben size haber veririm. Yani eğer ki çok kötü olursa sizin dediğiniz gibi getiririm.
Tamamdır, teşekkürler.
Rica ederim aradığım için. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Bakalım. Na, na, na. Kızım sen beni...
Hı.
<gasps> Kızım niye böyle yürüyorsun ya? Böyle yürüyemezsin. Sen beni mi dinliyordun?
E, hayır.
Yani sanki öyle...
Ben tuvalete gidiyordum.
Ha, tamam tamam. Ha, na, na, na. Doktor da dedi ki bunları yaparsa hemen geçecek dedi, tamam mı? Ne söyleyeyim ki küçük çocuğa yani şimdi?
Ay.
Şimdi bir aya mı geçecek diyeyim, otuz güne mi geçecek diyeyim, ne diyeyim yani ben bu çocuğa şimdi.
Ay şöyle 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 şöyle. Anne tuvalete gelme.
Gelmiyorum kızım, gelmiyorum.
Şöyle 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 şöyle
Ay çok perişan oldum bu aralar ben de. Gerçekten çok korktum.
şöyle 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 şöyle.
Acaba bakalım ne zaman geçecek merak ediyorum ya. Of, doktorun dediği gibi biraz sürebilir dedi ama sürebilir dedi.
Tamam.
Yani sürecek demedi. Belki de üç haftada falan biter yani.
Doku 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 doku.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok sonuçta.
Anne ben şimdi.
Kızım her yere o siyah şeyinle gitmelisin bak. O şey.
Tamam anne.
O sandalyeyle. Hı.
Anne de e, sıcak suyla duşalım. Bir de o şeyle.
Ee, neredesin sen kızım?
E, evet hocam banyoda.
Bu odada mı? Bana... Kızım daha değil bak. Bak ben bir şey söylemeden yapma. Sen git koltukta bir şeye bak. Aa, bak bir şey istiyorsan bana söyle. O kadar da çok gitme şey tekerlekli sandalyenle. Kızım ne oldu yine ya? Hep bir şey oluyor. Otur hadi gel şurada otur. Ben de sana çorba yapayım.
Anne ben burada yatmıyordum.
Hı? Hı, tamam orada dur o zaman.
Ben sana şimdi güzel bir tane şey yapacağım.
Hı. Anne yumurta yapmadın.
Kızım ben sana ne yaptım biliyor musun?
Çorba.
Evet, çorba yaptım.
<sighs>
Hatta çorban şimdi oluyor. Ve ben de sana o zamana kadar su içme. Sana başka bir şey vereceğim. Böyle sıcak süt koydum şunun içine. Yani çikolatalı süt.
Anne bu kahve değil mi?
Her çikolatalı süt koydum içine kızım. Onu iç, ben de sana çorbanı getireyim.
Ay çok sıcak boğazım aşındı şu an.
Şöyle koy koy. <laughs> Tamam. Al bakalım kızım. Şöyle. Hadi ye bakalım şunu.
Hmm.
Nasıl çorba?
Çok güzel.
Şeyli çorba, tarhana çorbası. Hadi iç bakalım.
Anneciğim bu mercimek çorbasını ben yiyorum. Mercimek çorbası değil mi?
Hmm, Aa, ben karıştır <laughs> ben karıştırmışım, mercimek çorbasıydı.
<laughs>
<laughs> Ay ben de yani. <laughs> Ee, kızım. Kızım hadi bak, gülecek an değil. Şimdi bunları yedikten sonra birazcık daha bir şey. Sen ben şimdi sana e, şeyi hazırlamaya gidiyorum. Sen burada kal, sen burada kal. Yemeğini ye bak.
Hmm.
Hmm, burayı açalım kızım için. Dur, dur neyse geldiğinde açarız. Buraları sıcak yapalım. Burada şömine açalım ki o da sıcak olsun. Kar yağıyor zaten, buz gibi her yer ya, dondum. Başka nerede şömine vardı? Oraları da her yeri de açalım. Ne yapıyorsun?
Anne bitirdim.
Hı, tamam kızım. Sen şimdi gel koltukta otur, ben seni... <laughs> Bunu çıkar kızım, ne yapıyorsun? Koltukta otursan kızım, koltukta oturan bir çocuğa laf yetiştirmek dünyanın en zor şeyi olabilir. Hadi kızım sen bir yerde otur.
Hmm.
Ben de şimdi ne yapsam?
Ah.
Başka evde şömine yok muydu bu evde ya, kafam karıştı, o kadar korktum ki yani.
Var anne orada.
Evet evet kızım biliyorum. Aa, çok korkuyorum ya ben böyle şeylerden. Neyse kızım zaten burada duş olacağına göre. Şöyle evet tamam, şimdi ben onu almaya gideyim.
Uykum gelmeye başladı.
Evet hadi gel bak. Kızım o şeyini çıkarmayacaksın demedim mi ben sana? Bak bir kere bile beni dinlemiyorsun ya. Hadi yürü bakalım şöyle. Dur kızım ben seni itekleyeceğim. Yürü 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 yürü.
Şey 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 su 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 su.
Evet. Evet. Hadi sen banyonu yap, tamam mı?
Ya.
Duş al şöyle, banyo otur. Bak sıcak su da aç.
Anne açamıyorum.
Dur kızım o şeyini çıkarmalısın. Heh, tamam dur bakalım. Bir saniye kızım, bir saniye bir saniye, bir çık bir çık oradan.
Ah.
Hı, tamam. Evet tamam hadi al şu banyonu. He, tamam.
Bir de e, şey koydun değil mi?
Ne?
Şey tuz gibi bir şeyden.
Hayır hayır ondan koymadım. Ondan gerek yok kızım. Hadi sen duşunu al şimdi.
Ama ayağım ağrıyor. Herkese ayağı ağrıyor.
Kızım ayağın ağrı. Aslında ayağın kırıldı ya. O yüzden öyle yani. Hı.
Hmm.
Anlıyor musun?
Hmm. Anne şuraya yatalım. Tamam, çok uykum geldi.
Ne?
Şuraya yatalım bundan sonra.
Evet evet kızım sen yat dinlen. <sighs> Ama zaten doktor ne demişti bana biliyor musun?
Ne?
Ee, ağlamıyorum ya birazcık işte.
Anne ağlamasana.
<laughs> Ne yapıyor kızım? Güleyim mi halay mı çekeyim yani? Ha kızım halay mı çekeyim şimdi ben burada? Sen şey...
Anne bak sana şunu çektim çünkü yani şuraya yat, bundan sonra yatacağım.
Evet. Neyse o zaman sen duşunu al, sonra üst pijamalarını giy. Yani ben giydiririm pijamalarını çünkü sen giyemezsin. Ha. Aferin kızım, gel bakalım gel. Gel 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 gel. Şuraya şuraya bak giyinme yerine.
Hmm.
Şöyle brıtsi. Şöyle gel. Ben sana pijamalarını giydireyim.
Şuraya şuraya şuraya. Anne bu pijama değil üstümdeki.
Dur kızım sana giydiriyorum. Bilmiyorum ama normal pijamanı giy.
Üstümdeki pijama işte.
Başka giy kızım ya, şu vardı ya. Ha, evet giydirdim.
Bu mu? <laughs>
Hadi giy o şeyini <laughs> çıkarma kızım, hadi yürü. Ney ney ney.
Burada mı yatıyoruz?
Evet. Ney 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 ney.
Ben bu neye mi yatacağım?
Hı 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 hı.
Bu, bu neye yatacağım?
Evet sen onunla yatacaksın. Hadi geç bakalım. Hayır onunla değil yani, onu çıkar. Yatarken ha, çabuk. Evet şunu kapatacağız. Şu şöyle olsun.
Ay ne güzel şömine, şömine ışık veriyor, şömine geçiyor.
Evet bir de sesi de çok güzel. Hadi yatalım o zaman.
Artık artık artık. Asın ben kancın.
Aa, iyi geceler. Hmm, kızım bu arada hmm, gece bir ağrın falan varsa bana söyle, tamam mı?
Hmm.
Tamam mı? Ay dur şuraya da yanlışlıkla gelmiş ya kızım. Hemen şunu da çıkaralım şöyle.
<laughs>
<laughs> Tamam. Hadi yatalım artık, yatabiliriz.